İyi günler sevgili Tarsus Uğur Sport izleyenleri. Tarsus'ta 27 Aralık sahasında U16 playoff karşılaşmasında birlikteyiz. Tarsusspor Yenişehir Belediye karşı karşıya. 10 numaralı Atilla. Atilla'nın pası Mahsun. Şimdi Yusuf Yiğit ileri doğru gönderdi. Boş biraz gecikti çıkmakta. Yusuf Yiğit işareti aldı. Ters köşe yaptı. 1-0 öne geçti Yenişehir Belediye. İkinci dakikada Yusuf Yiğit'in attığı golle. Erdem kullanıyor. Köşe atışını bıraktı şimdi. Oyun sürüyor. Dokundu. Bu bir taktik herhalde. Güzel bir taktik. Düştü. Rüzgar var oyunda, maçta. Atilla sağ tarafa iyi bir top attı şimdi. 11 numaralı oyuncu içeriye doğru gönderdi. Son temas kaleye mi gidiyor? Evet, gol oldu. 4 numaralı oyuncu kendi kalesine gönderdi. 11 numaralı Emirhan Saygın'ın çevirdiği top.
Atilla
4 numaralı
kendi kalesini KK.
4 numaralı Veysel kendi kalesine gönderdi topu. Bu arada Uğur Kiraz'dan şimdi Erdem.
Şahin. Bak hele.
Emirhan Saygın.
Bakacaksın.
Şimdi Atilla. Atilla'nın pası geriden çıktı Mahsun. Gol pozisyonu, gol oldu. Mahsun takımının ikinci golünü attı. Atilla'dan güzel bir pas aldı. Şık bir pas. Şık bir dokunuş Mahsun'dan ikinci gol geldi. Tarsusspor 2, Yenişehir Belediye 1. Golden büyük bir baraj. Yusuf Yiğit vuruşu, kurtuluş, döndü top. 3 numaralı Ufuk'tan alta gönderdi top. Can'ın gönderdiği top tekrar Deniz Turaç ileri doğru gönderdi, bir hata Mahsun. Mahsun şimdi 3 rakibi kovalıyor. Mahsun karşı karşıya vurdu kaleci Demirhan. Gönderdi top Kaan. Şimdi Yunus. Yunus'un pasına müdahale geldi. Şimdi Mahsun. Mahsun götürüyor topu. Mahsun taşıdı topu. Hasan Mahsun'un önünde kaldı top. Vurdu kaleci Demirhan. Mahsun çok iyi götürdü. Son vuruş çok etkili olmadı. Kaleci Demirhan kurtardı. Aradan atmak istedi. Uğurcan bırakmadı.
Şimdi Yusuf Yiğit'in önünde kaldı top. Yusuf önünü açtı. Sol ayağıyla bir şut çıkarttı. Kurtuluşta kaldı. Erdem indirdi. Ancak orada Uğurcan Yeşilot ileri doğru gönderdi. Kaleci Mahsun, tehlike var. Mahsun içeri doğru taşıdı topu, bıraktı. Ancak araya Yunus girdi. Çok tehlikeli bir pozisyondu. Oyun sürüyor. İçeri doğru top. Hasan bırakmadı. Yiğit yine Erdem. Sağ tarafta bir boşluk var. Semih boş orada. Semih aldı topu. Karşısında Yasin Efe var. Semih götürdü sağ taraftan. İçeriye girdi. Kesti topu. Şimdi Yunus'un önünde kaldı vuruşu, kurtuluş. Şimdi Ufuk. Ufuk'un pası Erdem. Erdem'den Yunus. Yunus sağ tarafa Yusuf Yiğit. Şut, iyi şut döndü kaleciden. Kurtuluştan döndü 21 numaralı Kerem. Az önce girmişti oyuna, takımının beraberlik sayısını attı. Kick. Yusuf Yiğit ve Deniz Turaç. Şimdi Uğur Kiraz geldi. Uğur gönderdi top. Tehlike var Mahsun. Offside bayrağı kalktı Mahsun için.
Allah belanı vermesin seni.
Var. Yusuf Yiğit kullandı köşe atışını. İyi bir köşe vuruşu. Gol pozisyonu karıştı ortalık. Orada vuruşu yapan oyuncu kim diye bakıyorum. Hasan sanıyorum. Yusuf Yiğit mücadelesi. Şimdi Yunus'ta kaldı top. Yunus tehlikeli bir pozisyon. Sağ tarafa doğru gönderdi topu. Ceza alanına girdi Kaan. Kaan'ın vuruşu çarptı. Cemilcan'a köşe vuruş. İkinci golün sahibi. Sağa doğru bir top Semih. Semih ceza alanını ortaladı. Boş pozisyonda orada. 18 numaralı Barış. Vuruşu zayıf oldu. Kurtuluş aldı. Kopuk pası kime? Hasan'a. Hasan'dan Yusuf. Yusuf Yiğit sıyrıldı rakibinden. Sol tarafta Erdem boş, atabilecek mi ona? Erdem! Kurtuluş önünden geçti. Erdem'in dokunamadı. Bir top. Cihan çevirdi. Hasan ileri doğru gönderdi. Gol pozisyonunda Kaan. Ceza alanı içinde topla buluştu. Kaan'ın ortası. Şimdi 8 numaralı oyuncu içeri doğru gönderdi, bir vuruş. Orada faul olduğunu tespit etti hakem. 17. Şimdi Kerem. Kerem'in pası Yusuf Yiğit. Yusuf. Yusuf'un pası tehlikeli gelişiyor atak. Şimdi 17 numaralı oyuncu karşı karşıya ancak araya Uğur Kiraz girdi. Muhammed.
Ufuk'tan. Ufuk aldı topu, ortasını yaptı. Cemilcan. Cemilcan döndü top. 18 numaralı oyuncunun önünde kaldı. Deniz Barış kaçırdı. Kurtuluş'un üzerine gitti top. Kurtulmak istiyor. Bırakmadı orada. Mahsun taç oldu ve karşılaşmada sona erdi. U16 playoff mücadelesinde Tarsusspor 2, Yenişehir Belediyesi 2. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup izlediğiniz videolara beğeni atarsanız sevinirim.